Yaslanır ahır dağına, üzüm döşenir bağına. Andırından Türk oğluna, gez dolaş da gör Maraş'ı. Andırından Türk oğluna, gez dolaş da gör Maraş'ı. Gör Maraş'ı, gör Maraş'ı, gel gör Kahramanmaraş'ı. Gör Maraş'ı, gör Maraş'ı, gel gör Kahramanmaraş'ı. Dört mevsimi var Maraş'ın, kahramanlık senin işin. Pehlivan toprağın taşın, sen güreşte gör Maraş'ı. Pehlivan toprağın taşın, sen güreşte gör Maraş'ı. Gör Maraş'ı, gör Maraş'ı, sen güreşte gör Maraş'ı. Gör Maraş'ı, gör Maraş'ı, sen güreşte gör Maraş'ı. Şairi ozanı çoktur, kahramanlık bize haktır. Koca Türkiye'de tektir, bir savaşta gör Maraş'ı. Koca Türkiye'de tektir, bir savaşta gör Maraş'ı. Gör Maraş'ı, gör Maraş'ı, gel gör Kahramanmaraş'ı. Gör Maraş'ı, gör Maraş'ı, bir savaşta gör Maraş'ı.
Hey Ökkeş Usta, bize iki çay çak, ateşte pişmiş olsun.
Evet usta. Şöyle dilimizi damağımızı yaksın. Ha şurada gazeteyi ve dergiyeti de ülkede ne olup bitiyor haberimiz olsun.
Al bakalım gazeteni.
Eyvallah.
Gazete okuyup da ne yapacaksın? Memleketten haberin olacak da ne olacak? Taciz, tecavüz. Ben bıraktım gazete okumayı.
Vallahi haklısın usta. Ben evde televizyona bile bakmıyorum canım sıkılmasın diye.
Aynen öyle. Baksana şuna. Hiç öyle şeylerin olmayacağı Maraş'ta bile iki tane sapık gözaltına alınmış. Begoviç Parkı'nda yürüyüş yapan kızlara sarkıntılık etmişler.
Ben dedim size, ne yapacaksınız gazeteyi haberi? Çayınız için keyfinize bakın.
Öyle de olmuyor be ustam. Kanıma dokunuyor vallahi.
Elden ne gelir kardeşim? Devlet gereken cezayı veriyor işte.
Devlet veriyor da ne yapıyor? İçeride besliyoruz bir de bu kanı bozukları. Yok mu şöyle bir baba yiğit? Bu şerefsizlere, sapıklara dersini verecek olan? Nerede Sütçü İmam'ın torunları?
SÜTCÜ İmam yok. Bakkal Gazi verelim.
Dalga mı geçiyorsun Ökkeş Usta? Battal Gazi ne geçsin burada? Hem Malatya Serdar değil mi o?
Battal Gazi demedim. Bakkal Gazi dedim. Tekkede bakkallık yapıyor. Çocukluğundan beri Battal Gazi filmleri izleye izleye kafayı sıyırdı. Sizin işinizi halletse halletse o halleder. Dikkat edin, kılıçla bir yerinizi doğramasın.
Ha bir delimiz eksikti. Hiç mi işin gücün yok? Aha şu Suriyeli'yi al götür, deliyle uğraşana kadar.
Abi ben yok kavga etmek, ben sevmemek, savaşmak, ben var nargile içmek.
Başka bir halta yaramazsın zaten. Hadi Murat, şu adresi alalım, gidelim bulalım şu Battal Gazi midir, Bakkal Gazi midir, ne haltsa. Hey Ökkeş Usta, versene şunun adresini.
Tamam tamam sen kafayı koymuşsun. Hey Suriye! Nargile çekene kadar gel de bir kahraman adam gör.
Tamam ben gelmek sizinle ama ben sevmemek, savaşmak, ben sevmek, nargile içmek.
Alın bakalım yiğitler. Kazanız mübarek olsun.
Sanalda tanıştılar, bir küs bir barıştılar. Sanalda tanıştılar, bir küs bir barıştılar. Boş hayal dünyasına onlar da karıştılar. Boş hayal dünyasına onlar da karıştılar. Dalgana bak, dalgana bak, hadi kızım dalgana bak. Bak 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 dalgana bak, aç da kendi sayfana bak.
Başımıza ne iş açtın Edem? Vatanı kurtarmak bize mi kaldı? Devlet gerekeni yapıyor zaten. Şurada serin serin oturuyorduk ne güzel.
Olur mu kardeşim? Devlet gerekeni yapıyor da. Bir de kamu vicdanı denen bir şey var. Caydırıcı bir şeyler yapmak lazım.
Suri dostum, nargileni çekiyorsun da közünü arabaya düşürüp biz havaya uçurma.
Abi yok, ben köz düşürmek, maşayla tutmak, ben alışkın olmak.
Ben diyeceğimi dedim kardeş. Dikkat et bak, araba yakarsan sana monte ederim o nargilenin hortumunu. İki dakika içmezsen ölür müsün o zıkkımı?
Ben var nargile sevmek, başka bir şey sevmemek. Bir de
Tamam tamam, diğerini biliyoruz.
Aha da geldik. Verdiği adres burası. Bizim manyak nerede kim bilir. İster misin Bizans'ı dağıtmaya gitsin, bulamayalım?
Yok artık daha neler. Hadi inip bakalım. Buralardadır. Hey kardeş, sen de gel, nar yanında al.
Sanalda tanıştılar, bir küs bir barıştılar. Sanalda tanıştılar, bir küs bir barıştılar.
Selamun aleyküm. Kimse yok mu? Bakkal bey.
Destur! Yiğitler! Nereden gelip nereye gidersiniz? Durun bakalım.
Seni görmek isteriz yiğidim. Bizi kahveci Ökkeş yolladı. Bir derdimiz var. Halletse halletse Bakkal Gazi halleder dedi.
Ne ola ki derdiniz adeler? Bizanslıların başınız dertte yoksa gene.
<laughs> Yok Edem, çocuklarıyla dertte.
Vallahi tam kazınmamış Battal Gazi. Orada burada parklarda el alemin karısına kızına laf sarkıyorlar. Bunlara bir ders verelim esaslı.
Battal Gazi değil, Bakkal Gazi'yim ben. Ben kim? O şerefe erişmek kim? Bu topraklara bir kere geldi Battal Gazi. Biz onun babacının tozu bile olamayız.
Özür dilerim abi. Bize yardım edecek misin? Bu sapıklara bir şey yapacak mısın?
Tabii ki sessiz kalmayacağım. Ama halimi görüyorsunuz. Geçti artık benden. Gözümün kılı ağardı. Ama yine de size yardım edeceğim. O Bizans torunlarıyla bir de ben hesaplaşacağım.
Hay Allah senden razı olsun. Ne yapmamız lazım? Sen onu emret.
Bir iksir hazırlayacağım. Bunu yiyen iki ayı bir fil gücüne ulaşacak. Cesaret gelecek. Karşısına kim gelirse parçalayacak. Acilen bir Maraşlı lazım. Gidin bulun gelin hemen.
Ben olmam o zaman. Benim baba Kadirli'den gelme, ana da Ceyhanlı.
Ben de Kayserili usta, benden de olmaz desene. Elindeki kılıç da güzelmiş. Kaça satan onu bana abim? En son ne olur?
Bu nereli?
Belli olmuyor mu abi onun nargilesinden? Suriyeli o, o hiç olmaz.
Acilen bir Maraşlı lazım. Gidin bulun gelin hemen.
Abi buluruz bulmasına da Safkan Maraşlı'yı nereden bulacağız? Nasıl ayırt edeceğiz?
Kafanızı yiyeyim oğlum sizin. Maraş'ta Maraşlı bulun bana. Bundan kolay ne var? Gidin mağaralıya, bulduğunuzu tutun alın gelin.
Abi yok orada Maraşlı. Orada hep bizden Suriye.
Vallahi adam haklı. Orada Maraşlı'dan çok Suriyeli var.
Adamı sinirlendirmeyin. Gidin ot atan birini bulun gelin.
Bak bu mantıklı. Tamam Bakkal Gazi. Biz hemen gidip geliyoruz. Hadi binin arabaya. Abi ne işler açtın başımıza? Bir de elin delisinin aklına uyup soğuk soğuk gezip adam arıyoruz.
Abi senin benim hepimizin derdi bu. Bu şerefsizlerin önüne geçmezsek yarın senin benim karımıza kızımıza musallat olurlar. Esası biz ders verelim bunlara. Ne var yani bunda?
Kardeşim orası öyle de bize mi düştü bu dert? Bizden başka kimse yok mu bu koca ülkede?
Evet abi. Sana bana hepimize düştü bu. Aha bak şu ot atıyor. Bulduk adamımızı.
Bir küs bir barıştılar, boş hayal dünyasına onlar da karıştılar. Boş hayal dünyasına onlar da karıştılar. Dalgana bak, dalgana bak. Hadi.
Selamünaleyküm kardeş. Maraşlı mısın?
Elhamdülillah Kahramanmaraşlıyım kardeş. Hem Kahramanmaraşlıyım hem de Kahramanmaraş sporluyum. Hayırdır, adres mi soracaksın?
Kardeş, ana, baba, ata, dede hep Maraşlı mısın?
Yedi ceddim Kahramanmaraşlı kardeş. Hayırdır, ne yapacaksın sen anam babama? Hele siz derdiniz neyse onu söyleyin bakayım.
Kardeş bize bir adres verdiler. Battal Gazi miymiş, Bakkal Gazi miymiş? Sabahtan beri aradık, dolandık, dolaştık bulamadık. Atan deden hayrına bize bir yol göster. Atla arabaya gidip bulalım.
Kardeş vallahi işim var ama bir Kahramanmaraşlı'ya da yolda kalmış birini yolda bırakmak yakışmaz. Tamam geleceğim sizle. Gideceğiniz yere de bırakacağım. Ama geri getirin beni ha. İşim var gücüm var benim de.
Sözümüz söz kardeş. Sen bize yardım ediyorsun. İşinden gücünden oluyorsun. Hiç seni yolda görmüyoruz. Seni gideceğin yere götürürüz. Hay Allah senden razı olsun. Hadi atla arkaya.
Bu arkadaş neci? Arabada nargile çeken de yeni görüyorum ha. Arabaya marabaya yakmasın bu.
Suriyeli o. O bizim arkadaş. Ne yaptıksa bıraktıramadık o nargileyi.
Sanalda tanıştılar, bir küs bir barıştılar. Sanalda tanıştılar, bir küs bir barıştılar. Boş hayal dünyasına onlar da karıştılar. Boş hayal dünyasına onlar da karıştılar. Dalgana bak, dalgana bak, hadi kızım.
İşte aradığımız bakkal bu. Pek tanımam ama delinin biri diyorlar. Bizi kesmesin bu sonra. Geceleyin kalenin surlarında ne gezermiş elinde kılıcıyla mılıcıyla. Hayırlısı bakalım, hadi varak.
Hay Allah razı olsun senden kardeşim. Şükür sonunda bulduk. Siz burada kalın. Haydi Mustafa. Biz şu emaneti verelim.
Selamun aleyküm Bakkal Gazi abi. Getirdik senin Maraşlı'yı. Arabada duruyor.
İyice araştırdınız mı? Safran Maraşlı mı?
Yedi ceddini sorduk. Safkan Maraşlı.
İyi iyi. Güzel iş becerdiniz. Neden inmiyor onlar? Arabada oturuyorlar lahana turşusu gibi.
Sıkıntı orada işte abi. Adama diyemedik. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Emaneti var. Bizi ona götür dedik.
Bir işi de sağlam yapsan şaşardım zaten. Belli sizin Maraşlı olmadığınız. Maraşlı adamın işi yarım olmaz. Yiğitler, ne bekliyorsunuz orada? Arabanın içi sıcak. Gelin birer ayran ısmarlayayım size. Buz gibi yüreğin soğusun. Dumancı, sen de gel.
Selamünaleyküm bakkal emmi, nasılsın?
Selam aleyküm bakkal kahraman abi.
Aleykümselam yiğitler. Gelin hele birer ayran için de yürekleriniz soğusun. Sen de bırak be adam elindekini. Ne fıtır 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 fıtır. Kokusu da bayılttı beni.
Ben sevmek, nargile içmek. Ben başka bir şey sevmemek.
Sen nerelisin be adam? Konuşman buralıya benziyor.
He buralıyık emmi. Yedi kuşak Kahramanmaraşlıyık. Evelallah.
Maraş değil Erem. Kahramanmaraş burası. Böyle diyeceksin. Ataların dedelerin buraları ne kahramanlıkla kurtardı biliyor musun?
Bilirim tabi emmi. Hiç bilmez olur muyum?
Mezarın nur dolsun. Sütçü İmam rahmetlik. Bakmış gavur Müslüman kardeşinin peçesini indiriyor. Bir an bile düşünmemiş. Çekmiş silahını dıran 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 vurmuş düşmanı.
He emmi. Hiç acımamış. Çok dinledim onu dedemden. Sıkmış düşman gavuruna dırav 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 diye.
Dinledin de hiç ders almamışsın be yiğidim. Nesil bozulmuş. O gavurun tohumları hala gavurluklarını yapıyor. Karıya kıza salkınıyor, bizim çocukların hiç umrunda bile değil. Siz nasıl Sütçü İmam'ın torunlarısınız? Nasıl müsaade edersiniz buna Kahramanmaraş gibi şanlı bir şehirde?
Hiç eder miyik emmi? Sen söyledin, ben duydum. Neredeymiş o gavur tohumları? Nerede sapıklık yapmışlar? Niye haberimiz olmuyor?
Olmaz tabi. Ne gazete okuduğunuz var, ne haber dinlediğiniz var. Daha dün Begoviç Parkı'nda iki tane sapık yakalamış polisler.
Deme be emmi. Vallahi haberim yok. Sen dedin şimdi, ben duydum.
Aynen öyle. Ben de okudum sabah gazetede. Ama bunların önüne geçmek lazım.
He, geçmek lazım. Böyle olmaz. Herkesin namuslu karısı kızı var kardeşim.
Geçmek lazım da nasıl? Sen gün görmüş adamsın emmi. Hele bir akıl ver hele. Ne yapak, ne edek?
Vereceğim, vereceğim. Sana bir iksir hazırlayacağım ki iki ayı bir fil gücüne ereceğim. Bırak o soysuzları İsrail ve Türkiye topraklarına katan gelin.
Zehirlenmeyek emmi. Motoru bozmayak sonra. Nasıl bir şey ki o?
Korkma, bir şey olmaz. Güvenmiyor musun sen emmiye?
O nasıl laf emmi? Hiç güvenmez olur muyum? İyi, hazırla da ver bakalım.
Ye bakalım şunu yiğidim.
Ay ne yaptın bana şekerim? Bak koş, Allah canını almasın. Ne hale soktun kız beni? Ay, ay çabuk eski halime getir beni bebeğim. Ay, ay ne hale getirdin beni? Kel bak koş. Allah canını almasın emi.
Bir şeyler ters gitti. Nasıl bir yanlış yaptık ki? Dağ gibi adam bu hale geldi. Dondurmayı çok mu koyduk yoksa? Çok da koymadık ama bir şeyler eksik oldu ama ne? Halledeceğiz yani, bekle. Söyleyin edeler. Nerede yanlış yaptık? Ne eksik kattık? Firik tamam, dondurma tamam. Çabuk sayın bana. Maraş'ın neyi meşhur?
Abi ben bir dondurmayı bilirim. Başka da bilmem.
Koyduk dedik ya.
Tarhana desem?
Onu da koyduk. Ha firik ha tarhana. Aynı şey.
Ay, ay çabuk ol şekerim. Hiç sevmedim ben bu halimi kız. Ne yapacaksanız yapın çabuk. Ay.
Sen de bir şey söylesene be nargileci. Kaç yıldan beri buradasın.
Yok abi, ben demek acı acı, kırmızı kırmızı ağzımı yakmak hani.
Allah'ına kurbanım. Tabii ki biber katmayı unuttuk. Ulan bir ikiniz Suriyeli kadar olamıyorsunuz.
Ay, ay bunaldım vallahi. Bırak lafı keltoş. Hadi yap ne yapacaksan. Bakkal mısın? Ne haltsın? Deli şey seni. Keltoş.
Kusura bakma yeğenim. Hemen hazırlıyorum. Al yiğidim, al tosunum. Bu sefer oldu.
Nerede o Bizans artığı kahpe gavur enikleri? Hepsini kazığa oturtturacağım. Dedem Sütçü İmam'dan yadigar bu topraklarda kimse benim anama bacıma salkamaz. Davranın yiğitler. Gün hesaplaşma vakti.
Ey yiğidime bak be. Aslanım benim. İksir tuttu maşallah. Ben dedim size, Viyana topraklarından berisini Türkiye'ye katmadan gelmez.
Abi o abla nereye gitti? Bu abi kim böyle?
Boş ver sen ablayı falan kardeş. Şenlik var şenlik. Hadi arabaya binelim, Begoviç Parkı'na gidelim. Bu sapıkların derslerini verelim.
Kurulmuş kameralar, yakılmış sigaralar. Kurulmuş kameralar, yakılmış sigaralar. Biraz samimi olsun, verilmiş numaralar. Biraz samimi olsun, verilmiş numaralar. Dalgana bak, dalgana bak, hadi kızım dalgana bak. Bak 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 dalgana bak. Mesajın var sayfana bak. Dalgana bak, dalgana bak. Hadi kızım dalgana bak. Bak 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 dalgana bak. Aç da kendi sayfana bak. Dalgana bak, dalgana bak. Hadi kızım dalgana bak.
Şşt, anamın acar gelini. Nereye böyle sallana sallana? İşte kadın dediğim böyle olmalı. Bastığı yeri inletmeli. Toprağın olayım, çiğne beni.
Ben titredim lan seni.
Yok abi.
Kahramanmaraş lan bura. El alemin karısına kızına laf atmak var mı öyle? He? Şerefsiz.
Yok abi, yanlış anladın sen beni. Ben burada uzanıyordum.
He he uzanıyordun belli.
Yok abi yok. Kurbanın olayım abi. Ben ettim sen eyleme.
Kes lan kertenkele. Kahramanmaraş lan bura. Yok lan böyle sapıklık.
Yeter artık reis, dersini aldı bu artık. Yolda bayan görse yolunu değiştirir bu.
Ölürüm ölür bu kansız soysuz. Başımıza bela olma sonra reis. Yeter bu kadar. Bırakalım artık.
Burası Kahramanmaraş. Burada kimsenin karısına kızına laf atılmayacağını herkes öğrenecek. Buna öyle bir ders vereceğim ki Kahramanmaraş topraklarında kimse bir daha karıya kıza laf atmayacak. Yürü lan. Yürü lan. Bana bak lan. Bu sefer seni küçük ceza ile burada bırakıyorum. Tek ayak üstünde iki saat durup ben sapığım diyeceksin gelene geçene. Bir daha senin böyle bir şey yaptığını görürsem Ulu Cami'nin önünde sallandırmazsam şerefsizim lan. Herkes akıllı olacak. Dur lan tek ayak üstünde. Böyle bekleyeceğim burada ben sapığım diyerekten. Hadi biz de eğlenmemize bakalım.
Ben sapım. Ben sapım. Ben sapım. Ben sapım.
Ne dinliyorsun yeğenim sen?
Efendim abi?
Ne dinliyorsun?
Daft Punk.
Daft Punk mı?
Hı hı.
O ne la? Nasıl Maraşlısın lan sen? Baban da mı Daft Punk dinliyordu?
Hayır.
Dinlesene Hilmi Şahballı Afşinlihakan. O ne öyle Daft Punk Maf Punk?
Özür dilerim.
Maraşlısın lan sen. Şunun sokacak yeri var mı?
Var abi. Burada.
At bakalım şunu da bir Afşinlihakan dinleyek. Hadi bakalım. Hadi oyna hep beraber.
Yaslanır ahır dağına, üzüm döşenir bağına. Andırından Türk oğluna, gez dolaş da gör Maraş'ı. Andırından Türk oğluna, gez dolaş da gör Maraş'ı. Gör Maraş'ı, gör Maraş'ı, gel gör Kahramanmaraş'ı. Gör Maraş'ı, gör Maraş'ı, gel gör Kahramanmaraş'ı. Dört mevsimi var Maraş'ın, kahramanlık senin işin. Pehlivan toprağın taşın, sen güreşte gör Maraş'ı. Pehlivan toprağın taşın, sen güreşte gör Maraş'ı. Gör Maraş'ı, gör Maraş'ı, sen güreşte gör Maraş'ı. Gör Maraş'ı, gör Maraş'ı, sen güreşte gör Maraş'ı. Şairi ozanı çoktur, kahramanlık bize haktır. Koca Türkiye'de tektir, bir savaşta gör Maraş'ı. Koca Türkiye'de tektir, bir savaşta gör Maraş'ı.